Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar, merhabalar. Hoş geldiniz. Sizlere güzel bir haberimiz var inşallah. Kronolojik Bilgiler dizimizi bundan sonra aynı zamanda Spotify üzerinden de dinleyebileceksiniz. Spotify audio şeklinde, yani görsel olarak değil, sadece M P üç olarak mesela dinleyebileceğiniz bir platform. Bunu bilgisayarınızın üzerinden, laptopunuzun üzerinden, cep telefonunuzun üzerinden, arabanızın üzerinden yolda giderken mesela dinleyebileceksiniz, yükleyeceksiniz ve boş zamanlarınızda bir yerden bir yere giderken bu bölümlerimizi inşallah bundan sonra aynı zamanda audio olarak da dinleme imkanı bulacaksınız inşallah. Bu yönden de böyle bir imkanı size sunabilmemiz bizi sevindiriyor. İnşallah sizler bundan faydalanırsınız ve okuyamadığınız bazı bölümleri buradan dinleme fırsatı bulursunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz on birinci yüzyılda yaşamış olan Maturidi mütekellim ve Hanefi fakihi olan El-Pezdevi'yi yakından tanımaktır inşallah. El-Pezdevi'nin etkilediği isim ve ekoller Nurettin Es-Sabuni, İletişim ve etkileşimde bulunduğu isimler Ebul Mu'in En-Nesefi. Evet, hayatı arkadaşlar. on birinci yüzyılda Maveraünnehir bölgesinde yaşamış Maturidiliğin büyük alimlerinden biri olan Pezdevi'nin öğrenim hayatı hakkında çok fazla bilgi bulunmamaktadır. Onun ilk tahsilini ve hadis öğrenimini babasından yaptığını, babasının dedesi Abdülkerim'den ders aldığını, dedesinin ise İmam Ebu Mansur Maturidi'ye talebelik etmiş olduğunu bilmekteyiz. Pezdevi daha sonra büyük Hanefi imamların yanlarına giderek onlardan öğrenim görmüştür. Eserlerini anlaşılır ve akıcı bir üslupla yazdığı için kendisine Ebul Yusr denmiştir. Birçok talebe yetiştirmiştir. Necmettin Ennesefi, Alaaddin Es-Semerkandi, Abdullah bin Muhammed el-Hulemi, Abdülkerim bin Muhammed Es-Sanai onun yetiştirdiği önemli talebelerdendir.
Pezdevi'nin hayatı Semerkant'la Buhara arasında geçmiştir. Buhara'daki ikametinden sonra bin seksen sekiz yılında Semerkant Kadıl Kutatlığına atanan Pezdevi'nin Melikşah'ın bu şehri kuşatmasıyla birlikte tekrar Buhara'ya döndüğünü, kadılığının kısa sürdüğünü bilmekteyiz. O hayatının uzun ve verimli bir dönemini Buhara'da geçirmiş, hoca ve müellif olarak faaliyetlerini bu şehirde sürdürmüş, eserlerinin pek çoğunu da Buhara'da kaleme almış, fıkıh okutarak kadıların en güçlüsü olarak da meşhur olmuştur. Pezdevi aynı zamanda büyük bir kelam alimidir. Usulüddin adlı eserini kelam konuları çerçevesinde kaleme almıştır. Maturidiye kelamının Maveraünnehir bölgesinde canlı kalmasına ve yayılmasına, aynı zamanda literatürünün zenginleşmesine önemli katkılarda bulunan Pezdevi, bin yüz yılında Buhara'da vefat etmiştir. Evet, öğretisi arkadaşlar. Pezdevi'nin görüşlerini kelama dair elimizde bulunan tek eseri olan Usulüddin'den hareketle ortaya koyabilmekteyiz. Kelamın temel konuları olan Allah'ın zatı ve sıfatları, nübüvvet, insan ve fiilleri, iman ve İslam, imamet, itikadi mezhepler bahislerini incelikle işleyen Pezdevi, akaid ilmini öğrenmeyi farz-ı ayın kabul ederken, kelam ilmini öğrenmeyi ise farz-ı kifaye kabul etmektedir. Kitabında klasik sırayı takip eden Pezdevi, konuları meseleler şeklinde sıralayıp her bir meseleyi başlıklandırarak ele almaktadır. Pezdevi'nin Maturidi'den saygın bir kişi olarak bahsetmesine rağmen bu ekole mensup olduğuna dair herhangi bir ifadesine rastlanmamıştır. Varlık düşüncesi ve metafiziği. Ona göre alem sonradan meydana gelmiş, bütün varlıklara verilen genel isimdir ve alemdeki bu varlıklar üçe ayrılmaktadır. Bunlar cisimler, cevherler ve arazlardır. Cevher, arazları kabule elverişli olan parçalanmayan cüzün adıdır. Ona cevher denmesinin sebebi cisimlerin özü yani aslı olması dolayısıyladır. Pezdevi bu noktada Mutezile'den Nazam'ın görüşüne yer vermekte, onu eleştirmektedir.
Nazamın parçalanmayan cüzü kabul etmediğini belirten Pezdevi, onun alemi cisimlerden ve arazlardan ibaret gördüğünü ifade etmekte ve bu görüşün yanlış olduğuna vurgu yapmaktadır. Ona göre arazdan başka olan şey cevherdir. Araz kendi başına ayakta duramaz ve mutlaka bir cevhere ihtiyaç duyar. Hareket ancak hareket edenle birlikte bulunabilir. Görülen alem buna işaret ettiği gibi akıl sahipleri de bu konuda hemfikirdir. Araz, sıcaklık, soğukluk, yaşlık, kuruluk, renkler, oluşlar, ağırlık, hafiflik, birleşme, ayrılma, sertlik, yumuşaklık, kokular, sesler, sükun ve hareket gibi sıfatlardır. Pezdevi, arazlar konusunda da Nazam'a eleştirmektedir. Nazam'a göre arazlar hareket ve sükundan ibaret olup diğer hepsi latif cisimlerdir. Pezdevi'ye göre bu görüş sakattır çünkü birçok cismin bir tek yerde toplanması imkansızdır. Bir cisim bir mekanı işgal ettiği zaman bir başka cismin o mekana girmesi düşünülemez. Arazların bekası konusunda da ehli sünnetin genel görüşüne uyan Pezdevi, onların baki kalmasının mümkün olmadığını belirtmekte, Mutezile'den bazılarının bu görüşün hatalı olduğunu ifade etmektedir. Pezdevi, ehli sünnetin cismi hacmi, gövdesi ve cesameti olan şeydir. Bir cevher diğerine eklendiğinde cisimlik gerçekleşir şeklindeki tanımının doğru tanım olduğuna değinmektedir. Diğer ehli sünnet alimleri gibi o da alemi Allah'ın kadim olan tek varlık olduğunu ve alemin hadis olduğunu, ayrıca Allah'ın onu yoktan yarattığını ispatlamak için incelemektedir. Pezdevi eserinde bu noktada hudus delilini detaylı olarak ele almakta, alemin kadim olduğunu iddia eden Dehriye ve filozoflara karşı deliller getirmektedir. Evet, bilgi teorisi. Pezdevi diğer Maturidi alimler gibi bilgi teorisine Usulüddin adlı eserinin başında yer vermekte. İlk olarak eşyanın hakikatini kabul etmeyen sofistleri eleştirmekte, nesnelerin gerçeklikleri olduğuna dair onlara karşı delil getirmektedir. Bilgi vasıtalarını ilmin sebepleri olarak işlemekte, ehli sünnet vel cemaatin duyular, haberi sadık ve akli üç temel bilgi vasıtası olarak kabul ettiğini belirttikten sonra her birini ayrı ayrı temellendirmektedir.
Duyuları beş duyu organı olarak ele alan Pezdevi, Rafizilerden Caferiye ve Dehriye'nin bilginin sadece duyu ile elde edileceğini iddia etmesini haberi inkar etmelerine bağlamakta, bunların peygamberi ve vahiy kabul etmemek için bu yola başvurduklarını belirtmektedir. Ehli sünnetin bilgiyi olduğu hal üzere malumu idrak etmek şeklinde tanımladığını, en doğru tanımın bu olduğunu ifade etmekte olan Pezdevi, Mutezile'den bazı alimlerin bilgi tanımlarını ise eleştirmektedir. Bilginin üç türünün olduğunu belirtmekte ve bunları zorunlu bilgiler, kazanılmış bilgiler ve zorunlu ve kazanılmış olmayan mutlak bilgiler şeklinde sıralamaktadır. Zorunlu bilgi, duyular vasıtasıyla elde edilen bilgidir. Kazanılmış bilgi, haber ya da istidlal sonucu meydana gelmektedir. Zorunlu ve kazanılmış olmayan bilgi ise Allah'ın bilgisidir. Bilgi teorisinde genel Maturidi çizgiyi takip eden Pezdevi, eserinde kendinden önce gelen ehli sünnet ve mutezile alimlerin görüşleri bir araya getirip sistemli bir bilgi teorisi oluşturmuştur. Ahlak ve siyaset düşüncesi. Pezdevi, Usulüddin adlı eserinde siyasete dair görüşlerine önemli ölçüde yer ayırmış, hilafet ve dört halifenin halifeliklerini detaylı olarak işlemiştir. Hazreti Ebu Bekir'in Peygamberimizin hak halifesi olduğunu belirten Pezdevi, Hazreti Ali'nin Nas ile halife tayin edildiğini, Hazreti Peygamber'den sonra Hazreti Ali'nin halife olması gerektiğini iddia edenlerin delillerini çürütmektedir. Pezdevi bu noktada özellikle Hazreti Peygamber'in Hazreti Ebu Bekir'i namaz imamı tayin ederek diğer sahabeden öne geçirmesini, onu din işinde imam kılması, dünya işinde de halifeliğe tayin etmesinin en büyük delilidir. Zira din işi dünya işinden daha önemlidir ve din işinde imam olan dünya işinde de imam olur demiştir. Evet arkadaşlar, öne çıkan eserleri Usulüddin, Kitap Fihi Marifetül Hücceci Şeriye, Zelletül Kari Risalesi. Evet arkadaşlar, bu dersimizde Maturidi mütekellim ve Hanefi fakih olan El-Pezdevi'yi tanımış olduk. Önümüzdeki bölümde ise yine Maturidi mütekellim, Hanefi fakihi ve aynı zamanda müfessir olan El-Nesefi'yi işleyeceğiz inşallah. Bir sonraki bölümümüzde tekrar buluşmak üzere. Selam ve dua ile.